Ve işte dünyanın en kısa füniküleri diye geçiyor. Z Uspinjača diye. Buraya geliyor. Buradan aşağı iniyorsunuz. Şu anda yukarı şehirdeyim. Buradan aşağı ineceğim. Evet, 5 kuna. Bozuk yoktu, adam benden para almadı vallahi. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Dünyanın en kısa fünikülerine bir bakalım. İçi de böyle. Biraz daha çekelim şöyle Zagreb semalarını. Çok tatlı yapmışlar hakikaten. Yani bir dakika bile sürmüyormuş sanıyorum buradan aşağı inmek. Evet, gayet güzel bir iniş. Füniküleri bir de bu açıdan görüyoruz şimdi. Yağmur devam ediyor şiddetiyle. Evet, bu şekilde. Devam edelim.